Transfer Dedikoduları kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak destek olabilirsiniz. Üç büyüklerin Ocak ayı transfer hedeflerini konuşmaya başlayalım. İlk olarak Fenerbahçe ile başlayalım. Stoper mevkinde Jayden Oosterwolde ve Becao'nun uzun süreli sakatlıkları nedeniyle Fenerbahçe için transferde en kritik bölge stoper pozisyonu olarak öne çıkıyor. Jose Mourinho öncelikli olarak ayağı iyi bir stoper talep ediyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin stoperdeki ilk hedefi sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan PSV'nin savunmacısı Oliver Boscagli. Ancak yabancı oyuncu sınırlamasından ötürü ikinci hedef yerli bir stoper. Samet Akaydın'ın da kötü performansından dolayı Merih Demiral ile yakın temas kuran Fenerbahçe, oyuncunun şu anki kulübü Al Ahly'deki yüksek maaşlı kontratı sebebiyle bu transferde geri planda duruyor. Merih'in Fenerbahçe'ye gelebilmesi için kulübünün maaşının çoğunluğunu ödemesi gerekiyor. Al Ahly ise bu duruma sıcak bakmıyor. Fenerbahçe'nin gündemine gelen son isim ise dünyanın en kariyerli stoperlerinden biri olarak kabul edilen Sergio Ramos. Menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerilen Ramos'un uzun süredir maç yapmamış olması nedeniyle kulüp bu transferde oldukça çekimser bir tutum sergiliyor. Son olarak 10 numara arayışında olan Fenerbahçe, Talisca ve kulübü ile her konuda anlaştı. Bu anlaşmaya göre Fenerbahçe ve Al Nassr, Talisca'nın maaşını birlikte ödeyecek. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'de şimdilik durum bu. Galatasaray'a geçer isek, Galatasaray Icardi'nin sakatlığı sebebiyle yerine santrafor bakıyor. İlk olarak Gürcistan milli takımının yıldız santraforu Mikautadze'ye gidildi. Fakat Mikautadze'nin transferi zor gözüküyor. Galatasaray'da ikinci hedef ise geçen sene Trabzonspor'dan bildiğimiz Paul Onuachu. Menajerler tarafından Galatasaray'a önerilen Onuachu bu transferin gerçekleşmesini çok istiyor. Galatasaray şu anda beklemede. Santrafor konusunda acele etmiyor. Galatasaray'da şu anda ilk hedef PSG'nin stoperi Skriniar. Galatasaray maaş bütçesinin büyük bir kısmını yıldız oyuncuya ayırmış durumda. Bakalım Galatasaray bu transferde mutlu sona ulaşabilecek mi? Galatasaray'da durum bu arkadaşlar. Son olarak Beşiktaş'a geçer isek, Beşiktaş şu anda bir seçim bekliyor. Transfer konuşmak için erken olsa da Beşiktaş Eyüpspor'un Süper Lig'e bu sezon damgasını vuran oyuncusu Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.